Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere Y K S sınavı ertelendi ve konular olarak da on ikinci sınıfın ilk dönemine kadar kimya konularından sorumlu oldu, sorumluyuz. Ben de elimden geldiğince size bu ilk dönem konularını parça parça anlatmaya çalışacağım. Bununla ilgili de sorular paylaşacağım. Soruları da veya kendi yaptığınız sorulardan yapamadığınız olursa da mutlaka benimle paylaşmanızı rica ediyorum sizden. on ikinci sınıfın ilk konusu indirgenme, yükseltgenme yani redoks tepkimeleridir. Şimdi hemen hadi başlayalım o zaman. Şimdi maddelerin yükseltgenme basamaklarının değiştiği tepkimelere indirgenme, yükseltgenme yani redoks tepkimeleri diyoruz arkadaşlar. Peki yükseltgenme, indirgenme acaba nedir? Elektron veren madde yükseltgenir arkadaşlar. Elektron alan madde ise indirgenir. Elektron veren madde yükseltgenir dedik. Peki kendisi yükseltgenirken karşı tarafı indirgiyor ve karşı tarafı indirgediği için de indirgen özellik gösterir. Yani ben o zaman elektron veren maddeye indirgen madde de diyebilirim, diyebiliriz arkadaşlar. Ee, Aynı şekilde elektron alan madde indirgeniyor. Kendisi indirgenirken karşı tarafı yükseltgediği için yükseltgen özellik gösterir ve biz böyle maddelere ne diyoruz? Yükseltgen maddedir diyebiliyoruz. Bunu terazi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani terazide ne oluyor? Bir taraf yüksel-, yükseliyorken diğer taraf iniyor. E, yük-, Diğer taraf iniyor. Yükselen, yükselen kısım diğer tarafı indirdiği için, e, kendisi yükseltgenirken karşı tarafı indirgediği için, e, a-, e, bir indirgendir de diyebiliyoruz. Aynı şekilde, e, indirgenen madde de karşı tarafı yükseltgediği için ona yükseltgen madde diyebiliriz. Yükseltgen özel, özellik gösterir diyebiliriz arkadaşlar. E, hemen bunu bir sodyum ve klor, e, atomlarıyla, molekülleriyle gösterelim. Sodyum başlangıçta herhangi bir yük yoktur. Elementel haldedir. O yüzden yükü sıfırdır. Sonra ne yap-, ne yapıyor burada? Bir tane elektron veriyor ve artı bir, e, değerlik alıyor. Kendisi ne yapıyor? Bir tane elektron verdiği için yükseltgeniyor. Kendisi yükseltgenirken karşı tarafı indirgediği için de indirgendir diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde klor gazı için de yorum yapabiliriz. E, klor gazı, e, her başlangıçta değerliği sıfırken elektron alıyor, indirgeniyor. Kendisi indirgenirken karşı tarafı yükseltgediği için de yükseltgendir diyebiliriz klor için. Dikkat etmemiz gereken bu yükseltgenme, indirgenmede, o değerlik bulmada özellikle dikkat etmemiz gereken birkaç madde var arkadaşlar. Hemen onları da yapalım, sonra sorulara geçeceğim.
E, nedir bu dikkat etmemiz gereken noktalar? Birincisi, serbest halde bulunan atom ya da moleküler haldeki elementlerin yükseltgenme basamakları sıfırdır. Yani demir serbest halde e, yükseltgenme basamağı sıfırdır. Klorun serbest halde yükseltgenme basamağı sıfırdır. Peki iyon haline geçince ne oluyor? İyonların yükseltgenme basamakları yüküne eşittir. Yani demir artı iki ise yükseltgenme basamağı artı ikidir. Demir artı üç ise yükseltgenme basamağı artı üçtür. O H eksi bir ise yükseltgenme basamağı eksi birdir. C R iki O yedi yükse-, e, yükü eksi iki ise yükseltgenme basamağı eksi ikidir diyebilirim. Bileşiklerin yükseltgenme basamakları da sıfırdır. Yani sodyum klor örneğini verelim. Sodyumun yükü neydi? Artı birdi. Klorun yükü neydi? Eksi birdi. E, topladığımız zaman ne oluyor? Bunlar birbirini götürüyor ve e, yükseltgenme basamağı sıfır oluyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Birincisi hidrojen, ikincisi oksijen arkadaşlar. Neden? Çünkü bunların değerlik e, elektronları, daha doğrusu yükseltgenme basamakları birden fazla değer alabiliyor. E, nedir? Hidrojen bir A grubundaydı biliyoruz. E, bir, bir A grubunda ama ametaldi. Metallere karşı eksi bir değerlik alır. Ametallere karşı artı bir değerlik alır. E, yani metallere karşı eksi birdir yükseltgenme basamağı, ametallere karşı artı birdir yükseltgenme basamağı. Aynı şekilde oksijen için de yorum yapabiliriz. Oksijenin normal standart bileşiklerinde eksi iki değerli kalır. Yani yükseltgenme basamağı eksi ikidir ve oksit, değer, oksit olarak adlandırılır. Ee, aynı şekilde peroksit olduğu zaman eksi birdir yükseltgenme basamağı ve buna peroksit özel adını koyuyoruz. Aynı şekilde eksi bir bölü iki yükseltgenme basamağına sahip olduğu zaman ise süperoksit adını alıyor arkadaşlar.